Evet, bugün blanching domates yapacağız. Birazdan göstereceğim işleme blanch etmek deniyor gastro sözlükte. Domatesin arka taraflarına şöyle artı veya sizin bakış açınıza göre çarpı çiziği atıyoruz. Derin olmamak şartıyla. Daha sonra bu domatesleri kaynar suyun içerisine atıyoruz. 1 ya da 1,5 dakika kaynar suyun içinde duruyorlar. Bu işlem sebze ve meyvelerde renk sabitleme, enzim harabiyeti ve kolay soyulum için kullanılmaktadır. Yaklaşık 40 saniye geçti. 15 saniye sonra şurada görmüş olduğunuz yanımdaki buzlu su dolu kovaya alacağım. Tamam. Bu kayıt verdiğimiz süre doldu. Şimdi buzlu soğuk suyun içine alıyorum ve bir 10 saniye içerisinde bile kabuklarının kendi kendine soyulduğunu görüyorsunuz muntazam bir şekilde. İşleme tekrar ediyorum. Blanching domates ya da domates blanch etme işlemi deniyor. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.